Arkadaşlar merhaba. Yazılımımızı atarak ilk Blynk Nesnelerin İnterneti projemiz uygulamasına başlayalım. Burada yazacağımız bir kod, bu Blynk uygulamamız ve dijital pinlere bize erişimi açık hale getirecek. Gördüğünüz gibi kütüphanelerimizi ekliyoruz. Serial ekranı, seri port ekranını isterseniz çalıştırabilirsiniz. Bunu tamamen size bırakıyorum. Burada gördüğünüz serial port üzerinden de yapmış olduğumuz bağlantıyla ilgili bilgileri edinebilirsiniz. Şu an bu aşamaya geçmeyeceğim. Buradaki tanımlamalara bakalım. Buradaki auth bölümündeki size mail olarak gönderilen size özgü olan token numaranızı, token kodunuzu girmeniz gerekiyor. Buradaki SSID'de wireless alan adınızı, wireless adınızı ve buraya kendi ağınızdaki wireless şifrenizi girmeniz gerekiyor. Yani auth token'ınız ve bunlar sabit olarak kalsın projenizde. Bu kartınız için tabii ki. Daha sonra setup bölümünde serial ekran bölümünü geçiyorum. Blynk begin diyerek buradaki vermiş olduğunuz sizin bilgilerinizle kartınıza bağlanıyor. Void loop bölümünde ise sadece Blynk run yazılıyor. Burada zaten dijital pinlere tüm manipüle etme yetkisini, tamamen kontrol yetkisini bize vermiş oluyor. Yani kodumuz bu kadar sade. Sadece biraz sonra telefonumuzdan uygun olan widgetları kullanarak pinleri kontrol etmeyi öğreneceğiz. Biz şunu kendi ayarlarınıza göre yaptıktan sonra Nodemcu kartımızı atalım ve çalıştırmaya başlayalım. Şu an Nodemcu kartımıza Blynk uygulamamızı bilgisayarımızdan yüklüyoruz. Bu sayede kartımız internete bağlanacak ve dijital pinler ile ilgili bize buradan manipüle etme, değiştirme imkanı sunacak. Kart bağlantılarını göstereceğim. Öncelikle iki tane deneme amaçlı LED diyodumu hazırlıyorum. Bir tane GND ucu için biz kendimize siyah jumper ayarlayalım. Renklerde herhangi fark etmez. Bu konuda herhangi bir kısıtlamamız yok. Kartımız üzerindeki Nodemcu'nun G ucundan alarak board'umuzun şuradaki mavi çizgi olan yakın bölgeyi GND ile besliyorum. Yani şasemizi buradaki mavi alana bağlamış olduk.
Öncelikle kırmızı led. Led diyotların anot artı ucunu bulabilmek için buradaki uzun bacak, eğer kesmediyseniz led diyodunuzu, uzun olan bölüm artıya bağlanması lazım. Yani kısa olan bacak GND'de olacak. Şöyle yapalım. Ben GND'ye kısa olan bacağını bağladım. Uzun bacağını da şöyle boş bir yere bırakıyorum. Yeşil ledimin de yine uzun bacağı yukarıda kalacak şekilde, kısa olan bacağını da buradaki Nodemcu'nun G ucuna, yani GND ucuna eksiyle beslemiş olduk. Şimdi uçlardan kartımda istediğim pinlerini bağlayarak çalıştıracağım. Program kartımıza yüklendi şu an. Ben D0 ve D0'ı kırmızı pini, yani kırmızı led diyodu kontrol etmek için kullanacağım. Yanındaki D1'de yeşil ledimin artı olan ucuna bağladım. Bağlantım bu kadar. Kartımıza da programımızı attık. Blynk uygulamasıyla başlayalım. Şimdi telefonumdaki Blynk uygulamasını açıyorum. Blynk uygulamamda siz en baştan bir tane proje oluşturacaksınız. Burada proje adı, bilgiler vesaire, auth token'ınızla ilgili bilgiler. Bunları Blynk uygulamasını anlatırken değinmiştim. Projenizde de bahsettiğim yerlere girişini yapacaksınız. Şimdi bir tane buton ekleyelim. Bir tane de sağ tarafına buton ekleyelim. İki tane butonumuzu koyuyorum. Butonun bir tanesi kırmızı ledimi kontrol etsin. Diğeri de yeşil ledim. Yani D0 ve D1 pinlerine bağlı olan Arduino'daki D0 ve D1 pinlerini kontrol etmek istiyorum. Soldaki butonum kırmızıyı kontrol etsin. Butonun üzerine bir tane bastığımda butonumun ayarları çıktı. Buraya açıklama olarak kırmızı buton yazayım.
Pin durumu, pin üzerine basıyorum ve buradan dijital olan bölümleri dijital kısımdaki D0 seçiyorum yan tarafta da. OK tuşuna basıyorum. Şu an D0 kontrol altında. Push seçeneği olursa eliniz butona basılı kaldığında led diyot yanar. Switch seçeneğinde de bir kere basmanız yeterlidir. Off durumunda kapalı yazsın. On durumunda da açık yazsın. Butonun rengi kırmızıyı yakacak olan kırmızı renkli bir buton seçelim. Daha sonra ok işaretiyle geri yapıyorum. Gördüğünüz gibi soldaki kırmızı buton D0 kontrol edilecek. Sağdakine de yeşil led diyelim. Pin'e geliyorum. Biraz önce D0 kontrol etmiştim. Şu an gördüğünüz gibi used diyor. Yani D0 kullanımda olduğunu bize bahsediyor. Geliyorum. D1'i yeşil hale getirip OK diyorum. Bu da push konumunda kalsın. Yani elim basılı olduğunda yansın, elim çektiğimde dursun. Bunun isimlendirmesini değiştirmeyeceğim. Yeşil LED'i kontrol ettiği için yeşil renkli olarak kalsın. Geri diyorum. Şu an soldaki buton kırmızı, sağdaki de yeşil LED'i kontrol edecek. Sağ üst köşedeki çalıştırma butonuma basıyorum. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bağlı olup olmadığını anlamak için buradaki butona basıyorum. Şu an deneme bir projem benim bağlı olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi yeşil yanmakta. Şu an kartım internete bağlı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi görmüş olduğunuz ledlerimizi yakmaya çalışalım. Öncelikle kırmızı butonunu kontrol ediyorum. Şu an kapalı yazıyor. Bastım. Gördüğünüz gibi şu an yandı. Tekrar basıyorum. Switch özelliği vardı bunda. Söndürdü. Şu an internet üzerinden dünyanın herhangi bir yerinden bu D0 pinini rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Yandaki yeşil led için push özelliğini kullanmıştım. Basıyorum. Yanıyor. Elimi çektiğimde söndü. Bastığımda yandı. Elimi çektiğimde sönmüş oldu. Sağ taraftaki elim bastığımda, sol taraftaki bir kere basmam yeterli. Zaten devreye girdi. Gördüğünüz gibi çok hızlı algılıyor. İnternet üzerinden olmasına rağmen Blynk platformu gerçekten inanılmaz hızlı. Uygun şekilde yazılımını kullandığınız ölçüde size bu şekilde hızlı geri dönüşler yapacaktır. Bununla ilgili yazılımı doğru şekilde kullanmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her hamleyi anlık algılayabiliyor.
Kapatalım. İlk uygulamamız bu kadar. Diğer 8 pini de kullanabilirsiniz. Biz sadece bir Blynk şey yazmamıza rağmen, yazılımı atmamıza rağmen herhangi bir pin belirtmedik. Buradaki tüm pinleri, dijital pinleri şu an kullanabilirim. İsterseniz 7'ye de bağlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Blynk uygulaması ilk uygulamamız olan uygulamada tüm pinleri nasıl kullanılacağı ile ilgili bilgiler vermiş olduk. Bunu deneyebilirsiniz. Farklı pinlerde siz aynı şekilde butonları basarak çalıştırın. En azından programı deneyerek kartınızla ilgili gerekli detaylı bilgileri kendinize ulaşabilirsiniz.